Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Malatya'nın Pütürge ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddet olaraktan 4.2 açıklanırken depremin ise yerin 7 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. Malatya, Pütürge, Balpınar'ına 3 kilometre, Malatya, Ormancı'ya 3,5 kilometre, Karşıyaka'ya 4 kilometre, Pazarcı'ya 4,5 kilometre, Aktarla'ya ise 5,5 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Depremle alakalı herhangi bir can veya mal kaybının olmaması da sevindirici bir gelişme olaraktan ifade edildi AFAD tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Malatya'ya, Pütürge'ye, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.